Yalnız bir odada seni düşlüyorum. Yazmaya gücüm kalmadı. Her yazmak istediğimde harflere dönmüyor ellerim. Heyecandan ve acıdan. Yalnız bir odada seni düşlüyorum. Yavaş yavaş sabah oluyor. Güneş yerini alıyor. Gece kendini salıyor. Sanki kayan bir toprak gibi. Tek tek dağılıyor kırgınlıktan. Yalnız bir odada resmine bakıyorum öylece. Belki resmime bakışımı hatırlarsın diye. Öylece baka kalıyorum. Sanki anneme bakar gibi. Ve çocukluğum hep sende kaldı. Bir annenin çocukluğundan. Yalnız bir odada senin için gözyaşları döküyorum. Öyle dökmüşüm ki nehir olmuşlar ve akıp gitmişler. Yalnız bir odada seni düşünüyorum. Seni düşünüyorum.